Merhaba dostlar, canlar, kardeşler, arkadaşlar. Hangi vakitte dinliyorsanız o vakit sizin için bereketli olmasını, güzel olmasını temenni ediyorum. Bugün şimdiye kadar hep eskiden yazılmış deyişlerin şerhini, okumalarını yapar idik. Bugün ise hani biz nasıl eskiden 500 yıl önce, 300 yıl önce yazılmış eserleri okuyarak o günün koşulları, yaşam biçimleri hakkında bilgi sahibi oluyorsak, bugünkü yazılanları da 300 sene sonra okuyanlar bugüne onlarla anlayacaklar. İşte ne bileyim 1500'lü yıllar anlamak için Fuzuli'nin bir lafı var işte. Selam verdim almadılar, rüşvet değildir diye kayda geçilmiş. Anlıyoruz ki o yıllarda rüşvet çok fazlaymış. Bugün de daha az olduğunu söyleyemeyiz. Bugünkü okuyacağımız eser Dertli Divani mahlasıyla söyleyen, çalan, ehline malum olan bir zatın hem bestesini hem sözlerini yazdığı bir eseri anlamaya, anlatmaya çalışacağım. Eserin adı Serçeşme. Serçeşme ne demek? Ser baş demek, çeşme çeşmenin başı demek. Bunun tasavvuftaki karşılığı ne? Şudur. Her tarikat kendisini diyelim Bektaşi tarikatı. Bu silsilesi vardır. Bir sürü dedesi vardır, piri vardır, babası vardır, her neyse. Herkes serçeşme olduğunu iddia eder. Kadirlikte de öyledir, başka yerde de. Öyle inanmasa derviş terakki edemez zaten. Şimdi Serçeşme diyelim Bektaşilik'te Hacı Bektaş Veli'nin torunlarına gelmiştir. İşte Ulusoy soyadlı insanlar vardır bugün. Onların dağıttığı şeylerle Serçeşme derler. Başka tarikatlarda öyledir. Kimin serçeşme olduğu hakikatte bilemeyiz.
Önemli değildir zaten. Suyu içtikten sonra ister çeşmenin başından iç, ister tasla iç, ister şişeden iç. O çeşmenin suyu olsun yeter ki. Dertli Divani kim? Dertli Divani sanırım benimle aynı yaşlardadır ya da bir yaş büyüktür, bir yaş küçüktür. Urfa'nın Kısas Alevilerindendir. Babası da kendisi gibi Ozan'dır. Ozan Bünyan derler. Kendi adı Aykut Veli'dir. Eve gelen bir ulu kişi Dertli mahlasını vermiştir. Daha sonra gelen kişi de Divani mahlasını vermiştir. O da ikisini birden kullanmıştır. Küçüklüğünden beri bağlama çalmakta, ustaların usta işi deyişleri söylemekte ve kendi deyişlerini de söylemektedir. Bu okuyacağımız deyişini, kendi deyişi, kendisi de okudu bildiğim kadarıyla. Arif Sağ besteledi. O da Arif Sağ da okudu. Sanırım Ahmet İhvani de okudu. Bugünü anlatıyor. Yani şimdi 300 sene sonra Türkçe var olursa, Türkler var olursa tarihini merak edecektir insanlar. İşte araştırmalar yapacaklardır. Bu apartmanların falan kalacağını zannetmiyorum. Alçı heykellerinin, bilgisayarların, şunun, bunun, kağıda basılı kitapların kalacağını zannetmiyorum. Sözlü kültür kalır, devam eder. Bunlar da bir yerlerde kayıtlı olur. Onlar da bugünü işte Dertli Divani'nin eseri gibi eserlerden anlamaya çalışacaklardır. Başlayalım. Şöyle diyor Serçeşme. Yaşanılası dünyanın ne tadı ne tuzu kaldı. Ömür denen şu zamanın çoğu gitti, azı kaldı. Burada sanırım biraz iyi niyet göstermiş üstad. Yaşanılası dünya demiş. Dünya iyi kalpli, vicdanlı insanlar için pek yaşanabilecek bir yer değil şimdiki dünya. Çok acı verici şeyler var. Merhametsiz insanlar, zalim insanlar güç sahibi olduğu, yönetici oldular. Ellerinde silah var. İşte Gazze'yi görüyoruz, çoluk çocuk öldürüyorlar. İşte gözümüzün önünde Suriye'de bir operasyon yaptılar. 5-600 bin insan öldü. 5-6 milyon insan da yurdunu terk etmek zorunda kaldı. Evler yıkıldı, barklar yıkıldı.
Sebep olanların, bunu yapanların Allah belasını versin. Bizim ülkemizde de öyle. Gücü eline geçiren öbürünü yok ediyor. Yani bizim ülke öyle bir ülke ki bu NATO'ya girdiğimizden beri galiba sürekli zayıf bir düşman güçlü bir dosta ihtiyaç duyuyor. Düşman konseptimiz önce Yunan'dı. İşte Kıbrıs'ta falan savaştık, esirleri getirdik. Uf, Yunan'a hiç acımadık. En büyük düşman Yunan, en kötü insan Yunan. Hatta esir alınan Yunanlılar, Kıbrıs'ta esir alınan Yunan insanları da linç falan edilmişti. Teşhir edilmişti illerde, ilçelerde. Sonra Yunanistan da NATO'ya girince gücümüz yetmedi. Güçlü ona düşman konseptinden çıkarttık. Kürtler düşman konseptine girdi. Onların işte evleri, barkları yakıldı, yıkıldı. Faili meçhuller oldu. Aleviler zaten tarihin bütün zamanlarında Aleviler, Hurufiler, Bektaşiler, işte Cavlaki dedik de Kalenderiler hep ötekilerdi. Bunlar yapıldı. Yani bir kardeşçe yaşamasını bir türlü öğrenemedik, başaramadık. Aslında burada şair demek istiyor ki şu kahrolası dünyanın ne tadı ne tuzu kaldı. Bunu sanki 45 yaşında yazdı üstad. Onun 45 yaşı da işte 2010 yılına falan denk gelir galiba da. 2005 yılına denk gelir. 2000'li yıllar. Daha öncesi de öyleydi. Tadı tuzu yoktu. Şu anda hiç tadı tuzu yok. Allah'tan diyor ömür denen şu zamanın çoğu gitti, azı kaldı. İşte 45 yaşında yazmışsa bunu. Çoğu gitti diyor, azı kaldı. Şimdi eğer benimle aynı yaştaysa olduğunu düşünürsek 60 yaşında, 61 yaşında falandır. Yani bundan sonra da sağ Allah sağlık versin, afiyet versin üstada da. Bir müddet daha sağlıklı yaşar, ondan sonra ölüm şeyine giriyoruz zaten. Ben hastalıktan dolayı zaten o şeye, bir psikolojiye girdim, sonra geri çıktım. Sonra laneti geliyor. Çalışmadan yiyenlerin, derimizi yiyenlerin, nice benim diyenlerin ne izine tozu kaldı. Çalışmadan yiyenler, çalarak, çırparak, rüşvetle vesaireyle, başkasının alın terini sömürerek her zaman vardı, var olarak da gidiyor. Onlara dikkat çekiyor. Derimizi giyenlerin yani.
Bizi sömürerek yiyip giyenlerin, nice benim diyenlerin ne izi ne tozu kaldı. Bu kötülüğü yapanların da diyor, adı sanı kalmadı, izi kalmadı, yok oldu gitti. 1900 diyelim 65 yılındaki Sivas valisinin adını bilmeyiz. Şarkışla kaymakamın adını bilmeyiz. Sivas'ın en zenginin adını bilmeyiz. Hepsi çekti gitti. İzi tozu kalmadı. Ama o gözleri görmeyen Aşık Veysel kaldı. Efendim, Sefil Selimi kaldı. Rahmetle yad ediliyor, anılıyor. Pek girmek istemediğim bir konu ama mesela siyasetle girsek, şimdi bulmacalarda resmini koyarak sorsanız, yukarıdaki generalin adı nedir diye hiç kimse bilmez. Ali Elverdi'nin adını yazamazlar aşağıya. Sıkı yönetim hakimi, savcısı. Deniz Gezmiş'in de parkasının yakasını koysanız bu nedir deseniz herkes bilir. Deniz Gezmiş'in parkasıdır yazar oraya. Şimdi Deniz Gezmiş'i idam edenlerin izi tozu kalmadı. Onlar da bir zamanlar muktedir generallerdi, askeri savcı, askeri hakim. İzi tozu kalmadı, hiç yok. Mezarını devletten de bilen yoktur. Anması da yapılmaz. Şimdi Deniz Gezmiş ve yoldaşlarına idam cezası veren Yargıç Ali Elverdi'nin hiç anması yapılmaz. Mezarına kimse gidip Fatiha okumaz. Belki çoluk çocuğu da gitmiyordur. Torunları falan da gitmiyordur. Kayboldu gitti. Herhalde şeydedir. Ankara'da öldüğüne göre Cebeci devlet şeyinde, asri mezarlığında falandır. Her 6 Mayıs'ta Deniz Gezmiş'in Yusuf Aslan'ın mezarına gidilir. Zalim her zaman adı silinir. Silinmeyenler de lanetle anılır. Yezid'de olduğu gibi. Bugün de mesela mecliste bir şey olmuş. Halkın seçtiği bir milletvekilinin milletvekilliği düşürülmüş. Avukat Can Atalay. Zaten milletvekili hapisten çıkartılmadı da kanunlar çiğnenerek. Bugün de tamamen konuyu kapatmışlar. Bu konuyu kapatanların izi, tozu, hiçbir şey kalmaz. Hep lanetle anılırlar. Fakat Can Atalay hayırla iade edilir. Hakkı da bir gün iade edilir.
Bugün zulmün en zirvede olduğu, adaletin yok olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Ben 12 Eylül'de gençtim. Darbecilerin de muhatabıydım. Gözaltına falan alındık yani. Erzincan'da mahkemeye çıktık. Bu kadar kötü değildi. Askeri yargıca karşı ben kendimi takır takır savunmuştum. Üniformalıydı o zaman sıkı yönetim mahkemeleri. Şimdi bir bekçiye karşı dikilemeyiz. Ne olacağımız belli değil. Hani umut, ben Mevleviyim. Mevlevilerden büyük günah umutsuzluktur. Allah'tan umut kesilmez. Şu adaletin geleceğine dair de ömrümde görür müyüm bilmiyorum. Umudumu da kesmedim. Uğraşacağız. İyi günler gelir inşallah. Nice benim diyenlerin ne izine tozu kaldı. Bugünkü nice bu var ya benim diyenler, onların da izi tozu kalmayacaktır. Yani bir zamanlar Nihat Erim vardı. Başbakan. Denizler idam edildiğinde o adam başbakandı. Mahsuni türkü söyledi ona. Erim erim eriyesin, yılan gibi sürünesin diye. Nihat Erim'i şu an beni dinleyenler duymamışlardır bile. Ama Mahsuni'yi duyarlar, bilirler. Mahsuni'nin türküsü olmasa Nihat Erim'i de kimse bilmeyecek. O da zulmün şey, o zamanın benim diyenlerinden birisiydi. Bugün yok. Ama mazlumlar hep vardır, var olur. Çürük ökçe yırtık taban, kurdu kuşu ettik çoban. Gariban daha gariban, ne çulu ne bezi kaldı. Öyle bir devre geldik ki diyor. Ayakkabının ökçesi çürüdü. Tabanı yırtıldı. Kurdu çoban ettik, koyunları yedi. Yani tilkiye kümesi müdür yaparsan tavuk kalmaz. Kümese tilki görevli yaparsan kümese tavuk bulamazsın. Sürüye de kurdu çoban yaparsan koyun bulamazsın. Bu zaman da öyle bir zaman diyor. Gariban daha gariban, ne çulu ne bezi kaldı. Eskiden kötüydü, şimdi daha da kötü oldu. Bu yedi başlı ejderha hikayelerinde hep vardır. Su başını bir ejderha tutar. Yiğitler toplaşırlar, ejderhayı öldürüp suyu kurtarma, suya kavuşturmak isterler halkı. Oraya varan ejderhayla işbirliği yapar. Onlar da bu sefer su başını tutmuş, eşkıya olurlar. Köylü eskiden 3 kurban veriyorsa şimdi 5 kurban verir.
Bizi kurtaranlar hep başımızda boza pişirmişlerdir. Bu şikayet ettiğimiz siyasi partilerin hepsi bizi kurtarmaya gelmişlerdir. Sonra biz onlardan kurtulmaya çalışmışızdır. Şimdi de kurtulamıyoruz. Eskiden de işte bunların da bir ömrü var tabii. Allah bizi iyilere layık eylesin. Bizden geçinen kalleşler döner gelir bizi taşlar. Sıvıştı yaren yoldaşlar, ne sözü ne özü kaldı. Bizden geçinenler derken burada bir tarikı kastediyor. Bektaşi tarikatını Alevi. Sahtekarlar Alevi postuna girmişler. Öyle görünerek geçinmişler. Sonra başları sıkışınca Alevilere küfretmişler. Bizden geçinen kalleşler döner gelir bizi taşlar. Çünkü ara sıra Alevileri yakarlar, keserler bu ülke, bu topraklarda. İşte en son 93 yılında 37 kişi yakılarak öldürülmüştü. Allah cümlesine rahmet eylesin. İşte Kuyucu Murat Paşa önce kuyuları kazdırırmış, sonra başını kesip kuyulara atarmış insanlar. Mağdurlarına Allah rahmet eylesin, mazlumlara Allah rahmet eylesin. Kuyucu Murat Paşa ve yarenlerine, yardımcılarına da Allah lanet eylesin. Sıvıştı yaren yoldaşlar, ne sözüne özü kaldı. Yani bizimle işbirliği yapan, bizi destekleyen yoldaşlar da diyor, sıvıştı, başları sıkışınca gittiler diyor, kaldık baş başa. Bu şiirin bercestesi diyebileceğimiz mısrasına geldi, beytine geldik. Cahiller kendini aklar, kamiller özünü yoklar. Kurudu çaylar ırmaklar, serçeşmenin gözü kaldı. Şimdi bir kişiye noksanını söylerseniz, kusurunu söylerseniz asla kabul etmez. Hemen savunmaya geçer. Bu kim olursa olsun. Savunur. Hayır der, şu sebepten böyle oldu der. Cahili de öyle, kamil geçineni de öyle şu anda. Ben epeydir kimseye kusurunu söylemiyorum. Görsün istiyorum. Görmüyorlar. Hep başkaları kusurlu görüyorlar.
Kamiller özünü yoklar. Kamil birisine kusurunu söylersen hemen özünü yoklar. Tüh der. Ya der, aman tövbe edeyim der. Ben bu suçu bir daha işlemeyeyim bu kusuru der. Ders alır, kendisini geliştirmeye çalışır. O kusur kendisine var mı yok mu iyice bakar. Hemen savunmaya geçmez. Sen ne diyorsun? Nerede öyle falan demez. Bu zamanın, Nuh zamanında da böyleymiş. Söz dinlemezlermiş. Kimse kendinde kusur görmez imiş, aramaz imiş, bulmaz imiş. Kusuru eksiği hep başkasında görürler imiş. Şimdi de öyleyiz. Nereye gidersen git başkalarını eleştirmek, başkalarına vurmak üzerine kurulu şeyler. Tenkit vardır, tenkit edilir. Fakat bu eleştiri artık tenkit değil, başka bir şey oldu. Birisine dersin ki ya şurayı yanlış yapmışsın galiba. Düzeltelim dersin. Mesela bana yazan var. Abi sen o tarih söyledin ama 50 sene sonra yaşamış adam orada. Ha diyorum, teşekkür ederim. Unutmuşum. Düzeltiyorum kusurumu. Şeyden dolayı bu ara çok unutuyorum bu. Kemoterapi alıyorum. İnşallah bir daha almam. Bitti şeyi, normal şeyi. Vücudun bağışıklık sistemini düşürdüğü gibi zihni de etkiliyor. En yakındaki bir insan adını unutuyorsun. Toparlamak zor oluyor. Kusurumuzu bulup düzeltiyoruz. İnsanlarda da bu zaman insanda bu yok. Herkes kusurlu diyor, sensin. Aslında böyle yaptığımızda bir parmak karşıdakini gösteriyor. Üç parmak da bizi gösteriyor. Bak, üç parmak bana döndü. Ben suçluyum yani. Son beyt. Dertli divanının varı canandır canın öz yari. Açık zaten. Ha pardon, bir mısrayı unuttuk arkada. Kurudu çaylar ırmaklar, serçeşmenin gözü kaldı. Şimdi serçeşmeden ayrılmış, çeşmenin başına ayrılmış su kanalları düşünün. Dere olmuş, çay olmuş, böyle gidiyor. Kanal kanal ayrılmış. Buradaki şey tasavvuftaki, yani Hacı Bektaş Veli diyelim serçeşmeyse, çeşme başıysa ondan ayrılan ırmaklar, nehirler, dereler, çaylar var. Diyor ki bu devirde Çaylar, ırmaklar kurudu. Sadece serçeşmenin gözü kaldı. Su içeceksen serçeşmenin başına gideceksin diyor. Oradan gelen şeyler kurudular diyor. Dertli divaninin varı canandır, canın öz yari. Açık zaten. Canın öz yari canandır. Geçti bu devrin baharı, ne yazı ne güzü kaldı. Sanırım burada kendi yaşına şey yapıyor. Hani 40-45 yaşlarında söylediyse, şimdi 50'den sonra hayat biraz değişiyor. Coşku azalıyor. Dünyanın zevklerinden kopuyorsun. Hele benim gibi 60'a gelip hasta olunca iyice kopuyorsun. Para bile bir şey ifade etmiyor yani. Yazın da güzün de bir önemi kalmadı diyor. Dertli Divaniye'de esenlikler diliyorum. Nice nice böyle güzel eserler ortaya çıkarması için dua ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sessiz dinlemeyin. Beğeni, yorum, nokta gibi bir şeyler yapın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Cümlenize hayırlı vakitler diliyorum. Hoşça kalın.